Merhaba. Demans mı yoksa Alzheimer mı olduğunuzu tek başına gösteren bir test bulunmuyor. Çünkü hafıza kaybı, kafa karışıklığı gibi genel belirtilerin olası birçok sebebi olabilir. Eksiksiz bir tıbbi değerlendirme gerçekleştirmeden teşhis konamıyor. Fakat bütün bunlara yol açan nedir? İlk olarak doktorlar hastanın geçmişine bakabilirler. Hastanın kendisinden olduğu kadar aile ve arkadaşlarından da bilgi edinmeye çalışırlar ve bunun için çeşitli sorular sorarlar. Mesela ne gibi belirtiler gözünüze çarptı? Ya da bunları ne zaman fark ettiniz? Ne sıklıkla gerçekleşiyor? Daha da kötüleştiği oldu mu? Aynı zamanda hastanın duygusal durumunu da değerlendirmeye çalışırlar. Hasta uzun bir müddet hastalığın son durumundan tamamen habersiz olabilir veya bunu reddedebilir. Bu çok zor bir durumdur çünkü bazen aile bile hastalığın ilerleyişini kabullenmeyebilir. Bunun sebebi de demansın birçok erken belirtisinin aynı zamanda yaşlanma belirtileriyle neredeyse aynı olmasıdır. Demans teşhisinin çok zor olmasının ve teşhis için başka yöntemlere güvenmemiz gerektiğinin bir başka nedeni de budur. Yani bu durumda fiziksel muayene de yapılabilir. Muayenede doktorunuz işitmenizi, görmenizi, kalp ve ciğerlerinizi, vücut ısınızı, kan basıncınızı ve nabzınızı kontrol eder. Hatta kan ve idrar tahlillerinizi bile isteyebilirler. Doktorunuz bu kontrollerden edineceği bilgiyle hastalığın altında yatan başka sağlık sorunları olup olmadığını anlamaya çalışır. Bunlar kalp sorunları ve damarsal demans gibi demansa sebep olan veya hastalığa katkısı olan sorunlar olabilir. Ya da doktorunuz demansı taklit eden başka bir durumla karşı karşıya olup olmadığınıza bakar. Çünkü kansızlık veya depresyon, enfeksiyon, diyabet, böbrek hastalığı gibi hastalıklar demans benzeri belirtilere neden olabilirler. Bu hastalıklarda da kafa karışıklığı ve hafıza sorunları görülebilir. Fiziksel muayenelerin yanında nörolojik bir değerlendirme de yapılabilir. Bunda hastanın sinir sistemine bakılır. Denge ve ışık kullanarak duyu işlevi test edilir. Küçük çekiçle hafifçe dize vurarak refleksler kontrol edilir. Doktor aynı zamanda hastaya bilişsel veya nöropsikolojik testler de verebilir. Bunlar hastanın güncel hafıza, dil becerisi, aritmetik becerisi ve diğer zihinsel işlevle alakalı becerilerini objektif olarak ölçmek için kullanılır. Bu testlerden en bilineni mini mental durum ölçeğidir. Kısaca M M S E.
M M S E. Bu ölçek özellikle demansın teşhisinde oldukça faydalıdır. Çünkü test, oryantasyon, hafıza ve dikkat konularını gözden geçirir. Mesela sözlü veya yazılı komutları takip etme veya rastgele bir cümleyi yazma, karışık bir şekli tekrar çizme gibi şeyler istenebilir. Çıkan sonuca dayanarak belirli bir demans seviyesi ileri sürülebilir. Yaklaşık yirmi ila yirmi dört puan arası hafif demans, on üç ila yirmi arası orta demans, on üçten azsa şiddetli bir demans vakası olduğunu gösterir. Tipik Alzheimer hastaları ise her yıl ortalama iki ila dört puan azalma gösterirler. Uygulanan bir diğer basit test ise mini mental testtir, yani mini cog test. Bu testte hastaya üç objeyi söylemesi ve sonra bunları doktora tekrar etmesi istenir. Örneğin araba, sandalye ve kupa. Sonraki bölümde hastadan analog saat çizmesi istenir. Üstüne belirli bir saat diliminde çizmesi gereklidir. Üçüncü olarak hastaya başlangıçtaki objelerin neler olduğu tekrar sorulur. Araba, sandalye ve kupa örneği vermiştik. Hasta bunlardan birinden başarısız olursa bu demans belirtisi anlamına gelebilir ve daha detaylı bir değerlendirme gerekebilir. Diğer bir olası test ise psikiyatrik değerlendirme. Diğer bir deyişle durum değerlendirmesidir. Doktorlar hastanın son zamanlardaki ruh halini değerlendirmeye çalışırlar ve depresyon veya diğer ruhsal durum bozukluğu belirtileri ararlar. Bu hastalıklar demans belirtileriyle çakışabilir. Son olarak hastaya beyin taraması yapılabilir. Beyin, beyin taramasıyla gerçek anlamda görsel hale getirilebilir. Bilgisayarlı tomografi yani C T, C T tarama veya manyetik rezonans görüntüleme yani M R I, M R I gibi teknikler kullanılır. Bu taramaları istememizin de sebepleri var. Tümör gibi bilişsel hasarlara yol açan daha büyük kitleleri tanımlamada yararlı olabilirler. Aynı zamanda ayrımcı teşhis konmasına da yardımcı olabilirler. Yani hangi tür demansın etkili olduğunu anlamamızı sağlayabilirler. Bazen en çok atrofinin beyin dokusunda nerede olduğuna bakarak hangi çeşit demansın olduğunu anlayabiliyoruz. Mesela hipokampusta olan atrofi, Alzheimer hastalığının habercisi olabilir. Ya da ön lobdaki atrofi, frontotemporal, ön şakak demansın olduğu anlamına gelir.
Görüntülenen damarsal patolojiler, damarsal demansın varlığına işaret edebilir. Beyin taraması istenmesinin bir başka sebebi ise hastalığın ilerlemesini gözlemlemektir. Birkaç yılda gerçekleşen görüntüleme oturumları beynin zaman içinde ne kadar değiştiğini gösterebilir. Fazla oluşan atrofi hastalığın ilerlemesinin bir göstergesi olabilir. Fakat atrofi zamanla aynı kalır da değişmezse bu farklı veya sabit bir bilişsel hastalığın olduğu anlamına gelebilir. Sonuç olarak araştırmalar için görüntülemenin önemi büyüktür. Özellikle yapısal görüntüleme ve herhangi bir kimyasal sürece ek olarak hangi yapıların hastalıktan ilk başta etkilendiğini anlama konusunda büyük bir öneme sahiptir. Bu bilgiler doktorlara ve araştırmacılara benzer şekilde yardımcı olur. Demansı bir hastalık olarak kavramaya ve gelecekte daha etkili tedaviler geliştirmelerine yarar.